Evet, 95'lik termostatımı taktım kendim bizzat. Çok da kolay arkadaşlar, takabilirsiniz. Şu anda bekliyorum termostatın açmasını. 89 oldu. Herhalde açtı termostat. 88 oldu. Vallahi gayet iyi yani. Şu anki durumunu gösteriyor. Hatta kalorifer peteğim de açıkmış. Kapattım şu an. İkinci viteste sabit gidiyorum 2000 devrin üstünde. 92. Bekliyorum şu an. 93. Evet. Hiç 93'ün üstüne çıkmıyor, görüyorsunuz. Gayet iyi. Yani bu çok sıcak havalarda güzel performans alırız galiba. Bir de şimdi radyatördeki su çok çabuk soğudu. Daha doğrusu soğuk. Belki onun etkisiyle de hemen düşüş olabilir. Ama 93'te 94'te termostat açıyor. Çok iyi.